Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Zombies versus. Plants iki It's About Time oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen e, görev yapıyorduk. Ondan önceki gün videoyu izleyenler üçü, üçüncü bölümü. Ben hashtagleri yazmayı unutuyorum. Sonra yazıyorum, haberiniz olsun. O bölüm en son onuncu bölümü bitirmiştik. Ve arkadaşlar aslında ben videoları, bütün videoları aldım. Sonra bir anda oyuna bir şeyler oldu ve e, Zombies versus. Plants baştan başladı. Yani bana öğretmeye başladı. Ayçiçeği böyledir, şöyledir diye. O yüzden o videoları atmadım. Neyse, on birinci bölümden devam ediyoruz. Attack the Windy Doom. Evet, set plant. Ha, benim verdiğim bitkilerle oyna diyor. Tamam. Tamam. Bu sefer müzik açsana. <laughs> Evet arkadaşlar, bu arada videoya hoş geldiniz dediğim gibi videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yani şu aralar bir abone arttı. O da sağ olsun bir tane arkadaşım yaptı. Siz de arkadaşlarınıza söyleyip beni önerirseniz çok sevinirim. Hem de çok. <laughs> Hem de çok sevinirim. Evet, yani facecam istiyorsanız bu arada yorumlara yazın. Bu arada arkadaşlar yorumları ben kapatmıyorum. Yorumları YouTube kapatıyor anlamadığım bir kadarıyla, yani kapatmamı istemezdim ben de. Şimdilik şöyle bir nasıl yapsak? Şu kat şöyle yapsak sonra tamam. Buldum arkadaşlar. Bu katı bunun bezelye atarlarla kullanacağım. Bu katı ise ee, işte bu bu meraktan. Adını unuttum ya. Eee diye kalım. <laughs> Tipe bak. Gel bakalım güneşik. Tamam, patladı. Ben şu, şu, şu anlık hiçbir şey koymuyorum bilerek. Zaten şu anlık şuradan gelmiyor. Heh, şuraya koy. Gel bakalım yüz yetmiş beş lira. yirmi lira eksik. yirmi lira nereden çıkıyor? yirmi şey eksik işte. Şunları da yiyelim. <laughs> Yiyelim. Beni bazenleri göremeyebilirsiniz. Tablet kayıyor. O yüzden tam yüzüm gözükmüyor. Zaten ben öyle tam yüz gözükmesinden hoşlanmam bu arada arkadaşlar. <laughs> Ben şu an burayı şey yapıyorum. İşte düşündüğüm şey. Sil şunu. Nerede? Çopamız. Çopamız. Şu an bu hiçbir işe yaramayacak. Şöyle iki üç yapsak dörtlük şuraya koyacağım. Tabi yapabileceğim de o da var. Hı. Tamam, bu saatten sonra şu cevizin arkasına bir tane ayçiçeği koyacağım.
Ah, şu kısım çok önemli şu an bizim için. Çünkü burada demir kafalı var. Demir kafalı. Yapma! Yapma! Yoksa senin kafanı kırarım. Brrr. Of of of. Çok iyiydi. Şöyle güneş koyuyorum arkadaşlar. Hayır! Yeme! Al sana. Al. Lan yaptım. Hayır. Hayır. Tamam dur. Şöyle. Ya yok ya abi. Hayır. Hadi. Bir tane daha. Dur, o da ne vuracak? Çat. <laughs> Ho ho ho. Ahmet. Allah'ım. Bu kısım çok tehlikeli. Arkadaşlar hemen geldim. Dal şuraya. Brrr. Kaç tane var ya orada? Abi bizim şunlar falan hiç koymuyor. Direkt. Bu arada arkadaşlar oraya şey yapmayın yani, kusura bakmayın. Ah ceviz. Ay cevizim senin neydi günahın? Günahın. Konuşamıyorum. Günahın. Ben zaten orada bir şey kalmamış. Şu an önemli olan orası da abi ne yapıyorsunuz? Yiyin şunu yiyin. Yiyemiyorsunuz değil mi? Al. Bırk. Bırk. Evet o zaman bakalım ne geldi? Kuru kafa. Ay. Bankçoy. Bakalım Bankçoy ne? on üçünde geliyormuş. İki bölüm kaldı. Bakalım bu ne? Tık. üç bin lira verdi. Ha bu yükseltme, özür. Şimdi hatırladım. Hop. Evet. Bir şey, şey oldu. Dakika oldu videomuz. Arkadaşlar yeni bölümümüze yeni bölümümüze başladık. Şimdi ben ben yeni bir durdurayım ilk önce. İlk dakikalar ben hep böyle yaparım. Şuraya da bir tane şundan bakayım. Ba bak bırakalım. Dün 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 dün. Wow. <laughs> Benim sesim yalnız. Wow.
Bu arada bunu böyle bir ayıp. Tamam, son anda kurtuldum. Kurtuldum ne ya? Kurtardım. Ha ben niye böyle garip konuşuyorum anlamıyorum ki. Ay. Bir dakika. Şu kısım çok önemli. Sakın çalma. Kafanı koparırım. A acaba yetişir mi? Bence yetişir. Ya, bence yetişemez ya. Yok, yetişemez. Bu sefer lahana koyacağım hep arkadaşlar. Bir, bir sıra burada, bir sıra burada şey bezelye atar, sonra iki sıra değil de bir sırada lahana atar daha. Aha, önemli bir yer. Sen hala gitmedin mi ya? Aha, güneş geldi. Çalmış. Vay çakal. Bak. Pıtı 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 pıtı. Sonra küçük bir tane minicik attı. Hayır. İşte bu. Lahanacım. Dur, şu kısım şu an önemli. Şu kısım önemli. Bakıyorum bakıyorum. Önemli. Tamam, bundan daha fazla koymuyoruz. O zaman bunu siz istediniz. <laughs> Evet, piramit geldi arkadaşlar. Bu nasıl? Ama bu bakalım neymiş. Çok açım diyor. Sana salata yapacağım eve gidersen. Eve gidersen <laughs> diyor ta ne zamanı. Evet, burada oyun var ama oyuna biz girmeyeceğiz. Direkt Bankçoy bu. He, hatırladım. Hatta arkadaşlar bundan oynayalım diyeceğim de ben bunu nasıl oynamışım. Bir de görev yap görev yapıyorumdaki görevlerden de yani ilerledim biraz. Lan seni katlayacağım. Sen çok önemlisin. Dön, dön. Gördüğünüz üzere arkadaşlar koyamıyoruz. Üçüncü sıraya asla şey koymak istemezdim. Dön, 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 dön. Ben yine bir halledeceğim ikincisini.
Evet arkadaşlar, hemen geldim. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki ben uzun videoları sevmiyorum. Direkt geçiyorum arkadaşlar, yani uzun bir video izliyorsam. Bak hala buraya koymama izin ver. Ver mi. Sese bak. Dur dinleyeceğim de. Aa, dinleyemiyoruz çünkü. Tamam, şu ortaya yerden. Don bakalım. Şöyle şuraya koymak istiyorum. Ay. Kaşındım. Kaşındım da yoli yoli. Yoli. Oradan gelmiyor. Tamam. Şu an bizim için bezelye önemli. Gel bakalım sana. Şunları iyi bakayım. Al. Hmm, oradan gelmeye başladı. Tamam. İlk önce bak sen bir patla kanka. Ben bir sizi durdurayım. Neredesiniz? Donun bir siz. Hırs kaldı. Oha. Ve arkadaşlar bankoyu açtık. O zaman bu bankoyu arkadaşlar diğer videomuzda yapalım. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Exit the map diyorum. Bakalım diledik diledik. Diğer şeyimiz ne? Ee, ha, hayvan mı değil? <laughs> Hayvan dedim bir. Bitkimiz ne? Şundan da belki oynarız. Burada şey var. Ee, ha, üç tane bizim yerimiz var. Hani bitki, yeşil bitki alma. Bu arada arada bir kendime bakıyorum arkadaşlar. Yani bunun sayesinde bunun sayesinde artık dört tane bitki alma slotumuz olacak. Evet. Bu da ikili atıyor. Şu an bir bakıyorum. yüzde yetmiş beş e, şeyle başlıyormuşuz e, güneşte. Sunflower iki tane. Ve oyun burada bitiyor. Gördüğünüz üzere bu finalin boss'u. Şöyle ben bir, bir kere daha geriye gideyim. Gördüğünüz üzere burada bayağı bir yerler var. Evet. Şu bahçeyi de göstereyim size. Hiç göstermedim. Haber haber böyle. Arkadaşlar buraya bir tane şey ekiyoruz. Ve bunu suluyoruz.
Buk yapıyor. on üç dakika sonra şey. Bu da bize direkt on üç elması veriyor hani göstermek amacıyla. Evet, gördüğünüz üzere altın aldık. Bir tane daha ekliyoruz. Bundan hep farklı farklı şeyler çıkabilir. Mesela bundan şey de çıkabilir. Evet, bu da arada bize yardım ediyor. Bundan mesela e, şey koy, bezelye falan koyabiliriz. Direkt koyar koymaz pıtı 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 yapabilir. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Kendinize bakın. Bu videoya üç like gelirse bu videonun devamı bakın. Diğer kupayı, şu yeşil kupayı isterseniz, yani yaprak kupasını isterseniz yoruma yazın. O işte onu alacağız bir dahaki videoda. Neyse, görüşmek üzere. Bye.